T R yedi yirmi dört Sesli Köşeler'de Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın Türkiye'de muhalefetsizlik problematiği başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye siyaseti Avrupa ve Kuzey Amerika siyasetinden birçok bakımdan farklılık gösteriyor. Özellikle siyasi partilere odaklandığımızda birkaç nokta hemen göze çarpıyor. Bunlardan birincisi, Türkiye'deki siyasi partilerin ve siyasal hareketlerin temel insan hakları konusunda, yani değerler evrenine ilişkin konuda ciddi sorunlarının bulunması. Diğer bir ifadeyle siyasal partiler formel olarak temel insan haklarını benimsemiş görünse de pratikte bu böyle değil. Diğer bir fark da ideolojik yönelimlere dair. Türkiye'deki partiler açıklanan siyasal yönelimlerine karşın o yönelimden çok farklı yaklaşımlar içinde olabiliyor. Sağ-sol ya da sosyal demokrat muhafazakar ayrımları gibi oldukça temel siyasal değerlendirme kıstaslarına göre bile Türkiye'deki partiler arasında dünyadaki örneklerinden çok farklı yaklaşımlar söz konusu. Bir üçüncü özellik de devlet kavramının Türkiye siyasetindeki karşılığıyla ilişkili. Devlet, Türkiye siyasetinde kutsallık atfedilen, tanrısal, fetişleştirilmiş bir kavram. Tüm partiler mevcut devleti korumayı ve kollamayı asli görevleri olarak görüyor. Bu, devletin dönüştürülmesini güçleştiriyor, var olan yapıyı betonlaştırıyor, demokratikleşmenin ve hukuk devletinin önünü tıkıyor. Bunlara ek olarak mutlaka altı çizilmesi gereken bir diğer husus da siyasal partilerin ana ideolojik referansları. Tüm siyasi partiler temel olarak iki ana damardan besleniyor: din ve nasyonalizm. Son olarak Türkiye'de siyasal partilerin tümü İttihatçı Kemalist geleneğin ürettiği kurumlar. Dolayısıyla gerek dünyaya ve içeriye yönelik duruş, tutum ve davranışlarında, gerekse de kendi teşkilat yapılanmalarına ilişkin konularda İttihatçı Kemalist diskuru ve geleneği devam ettiriyorlar. İnsan hakları konusunda tazminattan bu yana sürekli benzer sorunlar yaşanıyor. Tüm partiler Türkiye koşullarının dünya standartlarında insan hakları uygulamaları karşısında engel oluşturduğu savını işliyor. İlerleme ve dönüşüm yanlısı partiler bile Türkiye gerçekleri sorununa takılıyor. Birçok parti Türkiye koşullarına kendisini uydurmak yoluyla oy oranını artırma stratejisini deniyor. Türkiye koşullarının en ilerici söylemlerle uyumlu olamayacağını varsayıyorlar. Hatta çok ilerici ve reform yanlısı partilerin başarılı olamayacağına dair bir ön kabul var. Dahası insan hakları sorunları ele alınırken çok ileri insan hakları uygulamalarının karşılarındaki rakip parti tabanlarına yarayacağına dair olan algıları birçok partiyi iktidara geldiğinde insan haklarının ilerletilmesi konusunda ayak sürtmeye yönlendiriyor. Bunun nedeni adil rekabet geleneğinin Türkiye siyasetinde yerleşmemiş oluşu. Diğer bir ifadeyle etik eksiklik.
Bunun haricinde karşılarındaki grupların ötekileştirilmesi ve mevcut kutuplaşma, tüm topluma yönelik insan hakları taleplerinden ziyade salt kendilerinin insan hakları sorunlarına yönelik iyileştirmelerle sınırlı kalma yaklaşımını beraberinde getiriyor. Bu da mevcut kutuplaşmayı daha da yoğunlaştırıyor, gerek duyulan uzlaşı kültürünün yerleşmesine engel oluyor ve en önemlisi insan haklarında ilerlemelerin altını oyuyor. İdeolojik bağlamda daha dramatik bir tablo çıkıyor karşımıza. Konu uzun ve karmaşık fakat şöyle özetlemek mümkün. bir. Partilerin bir bölümünün tabelalarında yazan isimlerle ya da ön planda savunuyormuş gibi yaptıkları dünya görüşleriyle gerçek ideolojileri arasında uyum bulunmuyor. iki. Partilerin diğer bir bölümünün evrensel veya uluslararası anlamda küresel siyasi akımlardan kopuk olduğu gerçeği diğer bir problem. Birincisine örnek olarak en başta C H P verilmeli. C H P'nin Avrupa'daki ve diğer gelişmiş demokrasi bölgelerindeki sol, sosyal demokrat veya demokratik sosyalist partilerle arasında hiçbir ortak nokta yok. Sosyalist Enternasyonel'e üye olan C H P esasında bu örgütün ana omurgasını oluşturan demokratik sosyalizm ve sosyal demokrasi ideolojisiyle büyük bir uyumsuzluk içinde. Avrupa solu liberal demokrasi ve insan haklarını temel alır. Ekonomide refah devletini inşa edici sosyal piyasa ekonomisini temel alması, liberal demokratik değerleri ve temel özgürlükleri benimsemesine engel değildir. Diğer bir fark da ekonomi politikalarında Marksist literatüre yaptığı atıftır. C H P ne liberal demokratik sistemi ve temel özgürlükleri içselleştirmiş bir parti, ne de Marksist ekonomi politiğin Avrupa sosyalizmi tarafından yapılan yorumlarıyla herhangi bir ilgisi var. Köhne, Jakoben, tepeden tabana doğru despot tek parti modernleşmesinin neo-ittihatçı bir versiyonu olan Kemalo ulusalcılığın ana omurgasını oluşturduğu bir parti C H P. Bu bakımdan C H P'nin sosyal demokrat bir parti olduğunu söylemek imkansız. İkinci örnek için Türkiye'deki diğer Türk partilerinin neredeyse tümü verilebilir. Genel olarak İslamcılık ve Türk nasyonalizmi ideolojilerinden beslenen bu partilerin dünyada bir karşılığı yoktur. İyi Parti'den Saadet Partisi'ne, Deva'dan Gelecek Partisi'ne tüm partiler böyledir. Bu partilerin temel politika yönelimleri nedir deseniz, verilen yanıtların hiçbirinin uluslararası ve evrensel bağlamda bir anlam ifade etmediğini rahatlıkla görebilirsiniz. Bu partilerin ortak özelliği, rejimin kendileri için belirlediği oyun alanını kabullenmiş olmalarıdır. Diğer bir özelliği yerellikleridir. Açıklayayım.
Rejim Yenikapı'da siyasetin yeni oyun alanını belirledi. O dönem var olan partiler de sonradan kurulan partiler de bu oyun alanında var olmak durumundalar. Bu oyun alanının ana kuralı rejimin diskurunu kabul etmektir. Bu diskurun özünü iki bin on üçte yapılan sivil darbe oluşturur. Buna göre on yedi Aralık iki bin on üç bir sivil darbe girişimiydi. Yolsuzluk operasyonu kurguydu. İlk başta C H P'de o dönem muhalif olan M H P'de yolsuzluk operasyonunun iktidarın hırsızlıklarının ifşa edildiği meşru ve yasal bir operasyon olduğunu kabul etti. Fakat sonrasında derin devletin devreye girmesi ve Ergenekon tutuklu derin devlet elemanlarının serbest bırakılıp Erdoğan'la güç birliğine gitmelerinin ardından bu tutumlarını değiştirdiler. Böylece rejimin bir parçası oldular. İronik olan, hırsız iktidar ve darbeci derin devlet sivil darbeye karşı çıkıyormuş gibi yapıp sivil darbe yaptılar. Yargıyı yürütme organına bağladılar ve yürütmenin devletin içindeki sınırsız gücünü engelleyen denge ve kontrol mekanizmalarını yok ettiler. Bu yolla gücü sınırsız, kendi anayasal mimarisinden uzaklaşmış bir iktidar yarattılar. Bu yeni rejime karşı çıkan herkesi hain ve terörist ilan ettiler ve kendilerine tabi kıldıkları siyasetin köpeği dedikleri sözde yargı eliyle bu muhalifleri tasfiye ettiler. Bununla eşgüdümlü olarak diğer bir denge ve kontrol gücü olan medyayı kendilerine bağladılar. Hukuku siyasallaştırdıkları için artık bu çok kolaydı. Böylece toplumun endoktrine edilmesi şansını elde ettiler. Medya üzerinden yedi yirmi dört istedikleri propagandayı yaparak yarattıkları yeni rejimin halk tarafından kabul edilmesini ve normal addedilmesini sağladılar. Muhalefetin bu operasyonu sessizce izlemesi şarttı. İşte muhalefetin bu yeni oyunun kurallarını kabul etmesi, bu bakımdan rejimin kurucusu olan güç odakları tarafından çok önemseniyordu. C H P bu noktada tuttuğu mevziyi terk ederek kendi kurduğu devletin de sonunu hazırlamış oldu. Yeni rejim diskuru böylece resmi tarihe eklemlendi. Artık on beş Temmuz'a giden yolun taşları tümüyle döşenmişti. Bu rejimin içerisinde muhalif ünvanı almanın temel koşulu oyunun kurallarını benimsemiş olmaktır. Partiler yelpazesindeki tüm oyuncular asgari seviyede de olsa bu ana kuralları benimsemek zorundadır. Buna Demirtaş sonrası H D P de dahildir. Demirtaş'ın bugün hapiste olmasının nedeni rejimin on beş Temmuz diskurunu reddetmesidir. Kılıçdaroğlu'nun kontrollü darbe terimini kullanmaktan vazgeçmesi ve resmi on beş Temmuz söylemini tümden benimsemiş olması Demirtaş'ın kaderinden korkmasıdır.
on beş Temmuz, Türkiye'nin ana rota değişimini beraberinde getiren korkunç bir operasyondur ve Osmanlı-Türkiye tarihi düzleminde eşi görülmemiş bir devlet fethidir. Atatürk sonrası dış politikasında batılı rotaya sokulan Türkiye'nin neo-ittihatçı bir İslamcı Avrasyacı yönelime girmesidir. İttifakı oluşturan kadrolar aralarındaki ideolojik mücadeleyi bir kenara bırakmış, Türkiye'nin ana yönelimini ve çağdaş uygarlık tanımını değiştiriyor. Türkiye'nin tehlikeli Rusya-Çin-İran rotasına sokulması, neo-ittihatçı güç birliğinin Türkiye devletini ikinci uluslararası kumar masasına oturtma girişimi. Birincisini İttihat ve Terakki yönetimi yaptı, sonuçlarını biliyoruz. İkincisini Erdoğan ve Avrasyacılar yapıyor. Sonuçlarının ilk yansımalarını toplumca yaşamaya başladılar bile. Bu değişimin gerçekleşmesi muhalefetin külliyen teslim alınması olmaksızın başarılamazdı. Bugün muhalefet partileri içinde tek bir parti yoktur ki açıkça çıkıp NATO üyeliğini, A B yönelimini, demokratikleşmeyi, ademi merkeziyetçiliği, istisnasız evrensel insan haklarını, Batı yönelimini savunsun. Yerelci, İslami nasyonalist, anti-batıcı, anti-liberal bir diskur rejimce gayet başarılı biçimde topluma dayatıldı ve muhalefetin teslimiyeti sonrasında kitlelerce benimsendi. Bugün Türkiye'de anti-batıcılık, anti-NATO'culuk, anti-Avrupa Birliği ve anti-A B D söylemleri siyasetin normali haline gelmiştir. Türkiye gibi Batı'nın organik bir parçası olan bir toplum için bu düşündürücü olmalıdır. Daha da düşündürücü olan, iki yüz elli yıldır yoğun çabalara rağmen liberal değerleri, temel özgürlükleri, insan haklarını, demokrasiyi kavrayamamış bugünkü toplumdur. Sanki asırlardır bir arpa boyu yol kat edememiş bir toplum var. Muhalefet bu gidişata şerh bile düşememiştir. Oysa yapılabilecek çok şey vardı. Fakat yüzeydeki yaldızları kazıyınca alttan sırıtan ideolojik ana gövde C H P'nin bu rolü üstlenmesine ve oynamasına engel oldu. Diğer partilerde de daha önce dediğim gibi Türk-İslam sentezinin çeşitli karışımları zaten onların evrensel değerlere yelken açmasını kategorik olarak mümkün kılamazdı. Muhalefete ilişkin son olarak şu tespiti yapmak gerekiyor. Bu rejimin oyun kurallarında siyaset oyununa katılan partilerin mevcut rejimi değiştirme gibi bir olasılığı bulunmuyor. Muhalefetsizlik bizzat rejimin ta kendisidir. Muhalefet olmak demek, rejime karşı olmak demektir. Türkiye'de siyasetin turnusol kağıdı bu.